Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tokuzen'le beraber tek blokta Lucky Block oynayacağız ve gerçekten başımıza neler gelecek inanın hiçbir fikrim yok. Eminim Tokuzen'in de herhangi bir fikri yoktur. Bu aralar kanalımızı çok fazla dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa, üstüne de bir de videoyu şöyle sandır 3000 like atarlarsa beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Toksi, hayırdır? İntihar mı ediyorsun? Bu tip ne? Şu duruş ne?
Nasıl ne ya?
Oğlum manyak mısın? Nerede duruyorsun? Gelsene şuraya.
İşte ne güzel. Ucunda duruyorum.
Bak çocuk. Hop gece.
Aa, ne oluyor?
Lan bir anda gece oldu.
O ne oluyor?
Oo! Ortam fena tehlikeli Toksi, ben sana söyleyeyim ha.
Ben dur buraya geleyim.
Toksicim, şimdi benim elimde bir tane kitap, 16 ekmek, 10 kırık taş, bir tane taş kazma, 8 fidan, 8 tane torpak var. Şimdi kitabı ben bir açayım. 10 blok diyor. The on cobblestone is to build away from the lucky block. Anladın mı?
Aynen anladım.
Neymiş? Ben anlamadım çünkü.
Bilmiyorum. Cobblestone bir şeyler.
Dur bir daha okuyayım.
<chuckles> Ver ya, ver ver, ben bir okuyayım.
The on cobblestone is to build away from the lucky.
Bana ver bana.
Al lan al. Sanki İngilizcesi var ya, bana ver falan diyor bak.
Bana ver. Sus. Ne diyor?
Bu arada arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Zaten Toksi, ben söyledim mi başta şey modunda olduğumuzu? Zorlayıcı modunda. Galiba söylemedim. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi zorlayıcı modundayız.
Galiba söylemedim.
Teşekkürler, bu kadardı. Oğlum kitabı aşağı atsaydın ölürdük. Şimdi bu dayı ne diyor? 10 tane cobblestone diyor. Build diyor. From the lucky block diyor. Ne diyorsun abi?
Acaba etrafını mı kaplayacağız?
Kanka altta komut bloğu var. Neyse dur.
Ha.
Şimdi Toksi, bence ne yapalım biliyor musun? Şuraya kanka kendimize minik bir alan yapalım.
Ne yapalım?
Çünkü bu Lucky Block ya. Lucky Block'un içinden her şey çıkabiliyor biliyorsun. Şimdi şöyle bir 3'e 3'lük alan yaptım.
Ha.
Daha sonra kanka şuraya bir tane ağ çektim.
Tamam.
Ondan sonra şunu kırıyorum.
Tamam.
Kırdım.
A!
Abi şaka mı bu? Yaptım her şey gitti ya. Ulan oğlum yaptım her şey de gitmesin. Neyse dur Toksi, şunları toplayalım da belki işimize yararlar. Kanka E'si yok yani, gitti bizim mekan. Slime'lardan yaparız kendimize alan. Daha iyi değil mi?
A, yapılır. Yapılır mı?
Yani hem de yapılır hem de düşmeyiz kanka kolay kolay.
Yapılır.
Yani saf trick gibi.
Yani. A, dur dur dur, beni düşüreceksin.
Yo yo düşürmem seni, merak etme şekerim. Bu arada katman kayaları kırıldı, fark ettin mi?
Yok artık.
Vallahi tehlikeli Toksi boyun benden söylemesi. Tam tam ikimize göre.
Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Yani uzaklaşalım.
Bu arada çok çabuk kırılıyor, dikkatli ol.
Kat Tamam.
Aa, iksir geldi, düştü. Bu ne? Oo, obsidyen geldi. Toksi, bizim acilen sandık yapmamız lazım kanka.
Oo.
Dur bir dakika, şuraya şöyle bir koyayım.
Yapalım. Bak oraya koyacaksın yine gidecek şimdi.
Kanka ne yapayım? Al şunları. Al al al. Şunu da kardeş pay yapalım. Hepsi bana geri geldi. Hey Allah'ım ya.
Hepsi sana geldi.
Sen bunları al. Ben şunu bir kırayım. Aha oyunum kastı. Oha oyunum dondu.
Oyundan attı beni.
Oha. Lan ne geliyor acaba Toksi?
Beni oyundan attı.
Kanka bir takım kötü şeyler olmuş gördüğün gibi. Ne olduğunu görmedik bu arada arkadaşlar. Keşke görseydik de. Toksi, Lucky Block'a çok uzak kaldık derken.
A!
Tamam bir dakika dur. Şu altın bloğunu unut. Kanka kazmayla şuradan bir yerden kırsana. Tamam. Şimdi Toksi kendimize bir alan yaratmamız lazım bak. Buradan bir tanesini kıracağız ve kaçacağız. Hangisi biliyor musun? Bence şöyle yapalım bak dur.
Hangisi?
Şuradan kendimize.
Sen şu bendekileri de al. Aa, bloklar zıpladı ve gitti.
Gördüm kanka, yanımdan süzüldü gittiler. Hop tamam, iksir geldi. Toksi dur bakayım. Şimdi iksirlerde neler varmış? Gece görüşü, etkisiz, etkisiz, görünmezlik, gece görüşü. Böyle etkisizleri atıyorum.
At.
Bunu da attım. Şu görünmezlik. Gel bunu basalım birbirimize. Aha. Biz saftriyiz ya.
Bak ya.
Neredesin? Elinde eşya tutsana. Ha tam burada. Şimdi dalgınlığıma geldi. Toksi şunu da al. Bu da gece görüşü. Allah bana geri geldi.
Sana geldi.
Al kanka. Elinden eşyayı mutlaka ayırma kanka. Toksi Bak şimdi şu var ya, üstte durduğum şans bloğu. Bunu kırıp şuraya kaçacağız.
Ekme he evet.
Buraya Lucky bloğu azım kırdım.
Tamam.
Tam bir şey geldi.
Ne fırlatıcı falan galiba.
Bir dakika, normal bir şey geldi. TNT geldi.
O ne TNT?
Bu ne? Pasta geldi.
Pasta. Aa!
Oğlum korktum ya.
Korktum ya harbi.
Yemin olsun korktum. Oo Toksi. Lucky Sword falan geldi. Bu arada Lucky Potion geldi.
Oo.
Dur şu zararları atalım.
Hmm.
Oğlum görünmezlik hiç bitmiyor ki. Bunu da kırayım. Oo, altın elma geldi.
Oo.
Toksi tamam, güzel kanka. Patlayan bir şeyler gelmedi. Arkadaşlar birazcık çekiniyorum çünkü küçücük alanımız var. Bunlar da patlarsa sıkıntı bayağı büyük. Toksi şu Lucky Potion'u bir atayım. Tamam güzel, bak buraya Lucky Potion'ları yolluyorum kanka ben.
Aa, ne oluyor ya?
Oğlum neler geliyor lan?
Bir şeyler oldu ama.
Bir tane daha attım, bir tane daha attım. Bir tane daha attım. Aa, at geldi.
At geldi.
Buş at reis be. Toksi acıktığında yemek sıkıntımız artık hiç yok. Gördüğün gibi ortalık yemek kaynıyor.
Çok iyi.
Ama şöyle bir sorunumuz var kanka. Bizim alanımız çok küçük. Ve aşırı hız var bende Toksi.
Hmm.
Bırakıcı varmış.
Aşırı.
Bırakıcılarla bayağı hız var bende şu an. Böyle bırakıcılarla alan yapayım.
Niye öyle? Bizim görünmezliğimizin süresi artmış.
Kanka harbiden 5 dakika görünmezlik olmuş. Şaka mı bu ya? Neredesin? Ha tamam, gördüm seni. Toksi TNT'lerle de alan yapayım mı? Ne dersin?
Yok, hiç gerek yok.
İyi tamam, birkaç tane Lucky Block kırma vakti o zaman. Kırdım, ne geldi?
Kır kır.
Kitaplık geldi. Hop ooo.
Blok geldi. Al sana blok.
İğrenç iğrenç blok geldi. Hepsini atıyorum.
İğrenç.
Birer tane geldi neredeyse ya.
Olsun. Aa!
Lan oğlum o sen miydin? Ben havada kalan blok sandım da bu arada Hero'nun pantolonu geldi.
Evet. Saçmalama.
Toksi sağlam pantolonu geldi he. Bak.
Harbi mi?
Ne var biliyor musun?
Oo.
Koruma 3, ateş koruması, patlama, atkı ve kırılmazlık var.
Oo.
Mis mis.
Oo.
Oğlum önümde öyle bir duruyorsun ki kim olduğunu anlayamıyorum ya. Bak bak hareketlere bak.
Yarasa çağırdım.
Harbiden çok lazımdı kanka.
<chuckles>
Allah düşüyordum. Toksi, Lucky Block kırmak ister misin?
Efendim? Hangisini, şunu mu? Kırayım.
Aynen onu kır bakayım. Aa zümrüt geldi.
Ne oldu?
İyi bak bu çok iyi. Kırma kanka. Şu altından kırsak keşke kırsaymışız. Kask gitti.
Kask mı? Neye gitti?
Vallahi bir tane kask çıkarttık. Kask süzüldü gitti. Bunu kırmayalım, bunun üstüne gelir diyecektim.
Kırıyorum.
Meğersem gelmiyormuş.
Ha. Kırmayalım deyince.
Allah billah. Bunu bir kıralım da kurtulalım bundan.
Kırdım.
Allah! Oğlum korktum lan.
Oo, korktum ya.
Yemin olsun çok korktum. Hiç beklemiyordum.
Canım azaldı.
Altın elma vereyim mi?
Bende var. Dur biraz yiyeyim.
Altın elma yeme lan. Ya da ye.
Ya normal yedim. Aa.
Aa zırh geldi. Toksi al bunları kanka.
Ver bir tanesini ben giyeyim.
Al şunları. İyi ikisini de ya. Tamam, mis gibi oldu.
Tamam.
Kanka ben birazcık hızlı hızlı kırmak istiyorum da çekiniyorum. Derken bir tane eşya aşağı zürle gitti. Bunlar ne geldi? Obsidian geldi. Aa oyun kastı gene. Toksi gene oyun gitti.
Beni oyundan attı yine.
Gene mi ya? Toksi ne oldu oğlum bize gene?
Evet.
Gene bir şeyler patlamış.
Hiçbir fikrim yok.
Ortalık gitmiş. Vallahi gitmiş her şey. Ne yapacağız Toksi ya böyle? Nereye kadar gidecek? Elimde TNT var kanka. TNT ile yol yapmayayım bence ben.
Kanka sen şunları al da.
Ben bunu da bir yavaş yavaş yol yapayım. Toksi sen bize güvenli bir alan yapsana kanka. Kırıp kaçabileceğimiz bir yer olsun.
Yani nasıl yapabilirim?
Gerçi sen de haklısın. Neyle yapacaksın ki? Bence bak şimdi ne yapalım biliyor musun Toksi?
Ne yapalım?
Sandık yapmalıyız bir şekilde. Sandıklık eşya.
Sandık.
Aynen öyle. Bunlar lütfen şanslılar olsun. Abi şanssız iksirler ya. Ay. Bu ne?
Hayır.
Oo!
Allah'tan ki kaçtık.
Hayır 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 hayır.
Allah'tan ki kaçtık valla. Bu arada bende blok bitti desem inanır mısın?
Al bir tane kapı kaldı.
Toksi ne yapacağız?
Yetişiyor mu?
Yetişiyor.
Bak ya.
Bayağı yetişiyor. Az kalsın ölüyordum. Yetişmese daha iyiymiş.
<chuckles>
TNT'ler var kanka. Ben bu TNT'leri kullanacağım. Başka çaremiz kalmadı.
Kullan ya.
Başka çaremiz kalmadı arkadaşlar maalesef ki.
Patlarsa da patlasın yani. Ne yapayım? O ne ya?
Senin probleminle falan gibisinden bir şeyler yazıyor. Toksi. Toksi.
Dur çıkarmayı deniyorum.
Tamam söndürdüm. Oh be. İyi iyi.
Çıkardım.
Bak şöyle Toksi şurayı kır sadece kanka. Şunu. Ortadakini.
Hangisini?
Tam şu kafa hizasında olanı. Ah aynen kır onu. Ah tamam bak şimdi güvenli alan yarattık kanka kendimize.
İyi bari.
Yani en azından bir tık daha iyiyiz şu an. Buradan kırayım. Ay enişte altın elmalar gitti.
Bende var ya bir iki tane.
Ya iyi. Oha 3 tane birden geldi. Oyun kastı. Aha.
O ne ya?
Toksi elimde para var. Bu parayı atacağız. Ondan sonra güzel mi değil mi onu öğreneceğiz. Gel. Sen at. Senin şansına güveniyorum ben.
Buraya mı atayım?
O Lucky Block'un altına atacağız işte. Kır şey oraya at.
Al.
Lucky Block kıracağım ben.
Attım.
Aa çok iyi. Oo elmaslar falan geldi.
A!
Dur dur. Toksi şurayı kırsana kanka. Elmasların falan hepsini toplayalım.
Nereye?
Şunu. Tamam. Şunu da kırayım. Buradan bir yukarıya çıkacağım. Tamam. Harika ya. Vallahi çok iyi duruma geldik biliyor musun?
Geldik de ne bileyim.
Geldik de şöyle bazı sıkıntılar var. Mesela elmasımız çok fazla artık. Ama mesela elmasları craftlayabileceğimiz crafting table'ımız yok.
Hımm.
Şöyle lucky block'larla sıkıntı yaşamak için kanka ben buraya güzel bir alan yapıyorum. Bunlar bize yeterli olur.
Yap.
Hani eşyalar düşmesin derdim o.
Hı hı.
Bunlar tutar mı acaba? Neyse. Hatta dur. Böyle kalsın. Şimdi kırayım. Abi hayır.
O ne ya?
Hayır ya. Kanka bu sıkıntılı bir şey.
Eyvah.
Ya yaratıcılık modda falan olsak neyse de. Neredeyse sabah oluyor ve bizim iskelet gitmiş biliyor musun? Ben en iyisi şunu da kırayım.
E?
Aa şanslı inek geldi. Bir dakika ben bunu öldürmeli miyim? Galiba öldürmeliyim. Aa öldürdüm ne çıktı? Hiçbir şey.
Ne çıktı?
Vallahi hiçbir şey. Birazcık daha kıracağım da kanka korkuyorum. Aa olta geldi.
Şey patladı gibi geldi.
Oo bak al. Güzel bir şey geldi.
Da ne işimize yarayacak ki?
Su yaparsak yarar.
Suyu nasıl yapacağız?
Ayarlayacağız bir şekilde, gelir herhalde.
Yani ne geldi?
Evil Potion diye bir şey geldi. Oo iksire bak, sakın içme sakın. Yoksa ne yapıyorsun?
Olta atıyorum.
Ya en mantıklısı sen de haklısın gel. Şunu bir daha deneyeyim. Aha Hero Villager. Oha Toksi eşyalara bak çabuk.
Bu ne? Aa bizde de şey elmas var al.
Hı-hı. Alalım, ne alalım? Zırh alalım mı?
Ne bileyim al işte bir şeyler. Al.
23 tane 22 yo bir dakika 2 tane kask alalım. Hayır bir tane alabiliyormuşuz.
Niye?
Oğlum.
Eyvah.
Eyvahlar olsun. Al kanka zırh artı şey zırh diyorum şapka. Artık senin.
Oley be.
Kanka bu köylü kalsın yanımızda. Belki iş yapar bu.
E?
Derken aa bir dakika oğlum su kovası gitti lan. Aa yo gitmemiş.
Eyvah.
Buldum buldum bir tane aldım.
Yo gitmemiş.
Oh be. Bunu al kanka. Bir tane bunu al. Artık kırık taş falan yapabiliriz istediğimiz gibi. Ben bir tane daha kırıyorum. Tamam bir tane daha şey geldi.
Kır.
Olta geldi. Bence gayet iyi. Başlangıca göre fena değil yani. Bir 4 kere 5 kere trollendik ama olsun yani. Kanka bu köylü duruyor da burada. Aa saman balyası geldi. Biraz hızlı hızlı kırıyorum da Toksi. Sıkıntı yaşamayız umarım ya.
Aa yay geldi.
Aa yay geldi. Bu arada benim envanter dolmuş kanka. Bunları bir alır mısın?
Bakayım. Saman balyası falan.
Şu yay sende kalsın. Birazcık atıyorum ya bunları.
Ne atıyor?
Fazla geldiler.
At gitsin ya. Ben gerçi ok yok ama.
Ok bende de yok. Gelir birazdan.
Neyse gelir herhalde.
Şuradan birazcık. Oğlum sadece güveç. Ay kılıç gitti. Vallahi kılıç gidiverdi Toksi. Allah. Oğlum bu ciddi mi? Toksi yaratıcılık modun yaratıcılık diyorum.
<laughs>
Zorlayıcı moddaydık.
Hadi canım ya.
Oğlum ben öldüm.
E
Dur bir dakika, yanına geliyorum, bekle. Toksi yanındayım biliyor musun? Artık tek başınasın kanka.
nasıl ya?
Yemin ediyorum yanındayım. Bak taptan bak istersen. Şu an artık seyirci modundayım.
Aa, seyirci modunda.
Vallahi beybi seriye veda etti. Arkadaşlar ben anlam veremiyorum ya. Ne zaman gidip böyle bir tane lucky block, tek blok falan çeksem her seferinde videonun ilk bölümünde seri bitmiş oluyor. Ben anlam veremiyorum. Her neyse artık bugünlük de artık bizden bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.